Peki bu laboratuvarda üretilmiş olabilir mi? Yani insan eliyle insanlığa karşı bir savaş açılmış. Böyle bir ihtimal görüyor musun?
Şimdi ben bu virüs için görmüyorum. Ee, ama evvela soruya şöyle başlayalım. İnsanlar e, biyolojide oldukça gelişmiş seviyelere geldiler, biyolojide yapabildiklerimiz. Özellikle burada bin dokuz yüz ellili yıllarda proteinlerin yapısının, e, D N A'nın keşfedilmesi önemli bir dönüm noktası oldu. Ondan sonra tıp, biyoloji, mikro seviyedeki keşiflerimiz ve mikro seviye bizim müdahale edebilmemizle gelişti. Buradan tabii olabilecek olumsuz senaryolardan biri her zaman için, dünya için olumsuz senaryolardan birisi insanların e, böyle canavar bakteriler, canavar virüsler oluşturup onları böyle bir biyolojik savaşta kullanmalarına ihtimal verildi. Yani bu dünyanın sonunu getirebilecek senaryolar bazen e, öngörülür. Bazı üniversitelerde bunlar konuşulur. Mesela bazılarında bunların bizim işte e, bizim dışımızdadır. Dünyaya bir göktaşı çarpması veya dünyada bir yanardağ patlaması olması için dünyanın tarihinde bunlar var.
Hı hı.
Bu göktaşı çarpması, yanardağ patlaması gibi ama elimizde olan bir şey yok. Ha bir de insanların eliyle yaptıklarından dolayı olabilecek sorunlar var. Ha bunlar nedir? Mesela işte bir nükleer savaş çıkabilir dünyada. Mesela İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir Kore krizinde böyle bir savaş atlatıldı. Gerçekten bir dünya savaşı çıkma tehlikesi. Çok büyük bir...
E, Hiroşima, Nagasaki, yani insan eliyle on binler katledildi.
E, oldu ama oradaki tabii onlar korkunçtu. Yani şimdi böyle milyonlar olmadığı için onları daha ufak şeyler kapsamında gördüm. Ama bir Kore e, krizi böyle iki bloklu sistemde bir nükleer savaşa dönüşseydi yani ucunun nereye gideceğini kimse tahmin edemiyor. Ee, <coughs> e, bu şekilde dünya İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra krizler gördü. Yani diyeceğimiz e, bunlardaki tahmin edilen yani şeylerden birisi, bunu olabilecek, bundan sonra olabilecek sorunlardan birisi gerçekten böyle bir virüs üretiminin e, çok büyük sorunlar açması muhtemel görülüyor. Yani biyoloji ilerledikçe bu yapılabilir, olabilir. Bu imkansız bir şey değil. O açıdan bununla ilgili hani komplo teorileri imkansız mı, bilim adamları bunu hiçbir zaman yapamaz mı diye sorarlarsa buna cevabım evet, bir gün bu yapılabilir, beklenebilecek bir şey ve dikkatli olmamız gereken bir şey. Peki bu virüsle ilgili niye o zaman buna inanmıyorum? Şimdi bunun nedenlerinden birisi şu, benim izlediğim ciddi bilim insanları, bu konuda çalışan ve bu konuda yayınlanan makalelere baktığımızda böyle bir iddiada bulunan yok. Yani Çinli işte bilim insanlarından, ciddilerinden hiçbiri bu bize işte bir biyolojik saldırıda Amerika mesela bunu falanca örgüt yaptı demiyorlar. Yani dünyada birbirinden bağımsız olarak çalışan
Yok ama bilim insanları olmasa da Çin'de kimi yetkililer, Komünist Parti yetkilileri açıklama yaptılar. Amerika bize saldırdı dediler.
yapabilirler ama benim gördüğüm, şimdi şu bakın,
Yani siyasetçi gibi değerlendirebileceğimiz yönetici diyelim. Çinli yöneticiler.
ee, şöyle e, düşüneyim, hatırladığım kadarıyla e, iki bin üçte miydi, iki bin yedide yayınlanan bir makale var. Ee, Hatırladığım kadarıyla makalenin yayınlanma tarihi iki bin yedi diye hatırlıyorum ben.
Hı hı.
iki bin yedi olması lazım. Çin'de mesela yayınlanan bir makale var. Çinliler diyorlar ki işte şu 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 virüs şu şekilde e, bir şekilde bir salgına dönüşebilir. Ve özellikle yarasalarda var bu virüs. İşte hatta koronavirüsü söylüyor. Yani şu şu virüs diye genelleme de yapıyor. Bu koronavirüsün yarasalardaki e, insanların bunlarla beslenmesi dolayıyla bir salgına dönüşebileceği ve birçok insanın bu yüzden ölümüne sebebiyet verebileceği ve bu şekilde ortaya çıkacak hastalıklara karşı bir hazırlık yapılmadığı, bununla ilgili ciddi hazırlığın yapılmadığı, iki bin yedide bir işte Çinli bilim insanı yazdığı e, Clinical e, Microbiology dergisine yayınlanan akademik makalede mesela bu çıkmış.
Hı hı.
Yani Çinliler böyle diyor da eğer ki Çinliler komplo teorisi yapacaklarına bizim Türkiye'deki meraklı zevat gibi kendi akademik makalelerini okuyup da düzgün kendi ülkelerinde işte bilim insanlarının yayınladığı ve milletin yarasa yemelerini engelleselerdi ki yarasalar yani nasıl bulaşacağını da söylüyor. Millet işte yarasalarla besleniyor, onlardan böyle sıçrayabilir, olabilir. Buna hazırlıklı değil.
Yarasadan e, bir başka vahşi hayvana, o vahşi hayvandan bir kediye, kediden yılana, yılandan insana geçiyor bu. Bunu bulmuşlar.
Yani yarasadan olduğunu biliniyor. O, o, o öbür öbür nedensel zincir öyle mi bilmiyorum.
Yarasa kaynaklı virüs.
Yani öbür nedensel zincir öyle olabilir, olmayabilir. Ama yani kökeninde yarasa ve özellikle yarasanın yenmesinin olduğu söyleniyor. Ve şimdi kendi bilim insanlarına o Çinli komplo teorisyenleri de yani yazdığı makalenin gereğini yapmamışlar. Oturup da Amerika'ya top <laughs> atmak burada ciddi bir şey değil. Ve nitekim mesela en ciddi e, bilim dergilerinden biri kabul edilen Nature'da bununla ilgili bir makale çıktı. Bununla ilgili makalede de yazılan şeyler bu virüsün işte doğada da benzerlerinin bulunduğunu ve insanların şu andaki teknolojisinin böyle bir virüs imal etmeye e, sinin mümkün olmadığını söylüyor. Şimdi Nature'da böyle bir makale var. Değil mi? Bu konuda çalışan farklı kutuplardaki bilim insanları da bu değildir diyor. E peki o zaman yani ben bir komplo teorisine inanmak için burada ciddi bir sebep göremiyorum. Bir de komplo teorisi yapan insan her zaman için bence şunu söylemesi lazım. Yani sorulacak bence komplo teorilerinde birkaç soru vardır. Bu sorulardan bir tanesi şudur. Komplo teorisini yapan güç kim? Yani evvela onu bir cevaplamak. Öyle bir güç mesela diyecek ki Amerika diyecek, Rusya diyecek falanca rakip.
Mesela üst akıl diye bu stüdyoda Ertan Özyiğit'i konuk ettim önceki gün.
Ve üst akıl ama üst akıl kim?
Benzer bir konuyu konuştuk. Onun farklı bir açılımı var. Koronavirüs insanlığa karşı bir eylemdir. Birileri bu virüsü yaymak suretiyle, belki yaratmadılar ama bu virüsü kullanarak insanları yeni bir sürece, bir dijital devrime götürüyorlar gibi bir ifadesi var. Hatta mümkünse arkadaşlardan rica edeceğim. İzleyebilir miyiz Ertan Bey'i, Ertan Özyiğit'i?
Evet.
Beraber izleyelim, üzerine biraz konuşalım.
Tabii tabii.
Evet, makale iki bin yedide yayınlanmış bu arada söyledi.
Öyle mi?
Makale şimdi baktım da önümdeki notlara.
Tamam, harika.
Hı hı. Hong Kong Üniversitesi'nde Çinli araştırmacı tarafından yayınlanmış.
Anladım.
Evet.
Ertan Bey'i alalım arkadaşlar.
Buradaki problem virüsle ilgili değil. Yani bütün analizleri veyahut da televizyonları açtığımız zaman şunu görüyoruz. Bu yanlış bir karar oluyor. Buradaki konu herkes virüs geldi, insanlık büyük bir salgın var. İşte bir şekilde insanlar e, virüse yakalanıyor ve maalesef e, canlarından oluyorlar. Aslında konu şunun üzerine. Bir dünyada devrim başladı bu virüsle birlikte. Bu devrim büyük bir dijital dönüşüm devrimi.
Nedir o?
Yani şimdi e, bazı insanlar için bu biraz soru işareti gibi görecek ama şimdi şöyle bakmamız lazım. Bu dönüşüm ne? Şimdi büyük bir şekilde Big Data diye, blockchain diye bir sistem var. Hani halkımız bunu çok bilmeyebilir. Yani bugün cep telefonunda tüm girmiş olduğunuz kişisel bilgileriniz, e, kişisel bilgiler derken işte yalnızca paylaştığınız fotoğraflar değil, hastaneye gittiğiniz doktor e, raporlarınız, e, spor yapmaya gittiniz, oradaki işte kalbiniz ne kadar attı, hepsi bir şekilde internet altyapısından bir Big Data dediğimiz bir yerde kaydediliyor. Şimdi büyük bilgi.
Büyük, büyük bilgi yani. Ki işte saatler kullanıyoruz. Kalp ritmimizi ölçüyor.
Bravo, doğru yerdesin.
İşte cep telefonu kullanıyoruz. Güya çok büyük bir rahatlığa eriştik.
Tabii.
Trafikte nereden kolay gidebileceğimizi gösteren programlar var ama ona da konumumuzu giriyoruz. Nerede olduğumuz her saniye belli. Bütün bunlar bir yerde birikiyor.
Tabii bir yerde birikiyor. Şimdi şöyle bakın. Hani bu çok moda tabiriyle YouTube'da binlerce film paylaşılıyor. İnternette, dijital altyapıda, yani saniyedeki işlemi düşünün ne kadar olduğunu. Bunu dünyayla ve insanlarla çarpın ve bu bilgilerin saklandığı yerin, hani basitçe anlatmaya çalışıyorum, büyüklüğünü düşünün. Yani bu çok büyük bir yapıdan bahsediyorum. Bu yapı tüm dünyayı ele geçirmeye başladı. Yani biz bundan sonra neyi göreceğiz bunda, bu yapıdan sonra? Şimdi bu virüse niye bu adamlar ihtiyaç duydular? Yani
O Big Data'da yer mi kalmadı? Yani bizim harici disklerde falan yer açmamız gerekiyor ya bazen.
yok şimdi yok Big Data'nın Big Data bilgiyle ilgili hemen hemen yani sonsuz bilgiyi saklayacak bir yapı. Şöyle bakın. Bir tek problem var. O da ne biliyor musunuz? İnsanlar bir an önce dijital bir yapıya dönüşmeleri lazım. Bir türlü şey yapamıyorlar, dönüşemiyorlar. İnsanların en fazla dönüştüğü yapı cep telefonlarından ibaret, ileri gitmiyorlar. Bunu hızlandırması lazımdı sistemin.
Şimdi virütik, bakın bunu bir nükleer savaşla yapamazsınız. Nükleer savaş kıyıma yol açar. Ben üst akıl olarak bu dünyayı bir şekilde planlayanlar olarak bana da zarar verebilir. Öyle bir yöntem bulmam lazım ki tüm insanlar etkilensin. Bu etkilenecek yapıda işte bahsettiğimiz bu virüs, virüstü. Bu virüsle birlikte ne değişmeye başlayacak? Bakın. Aa, bizim okullarda meğerse dijital yapı varmış, evden de eğitim yapılabiliyormuş. Eve sakladık çocukları, okula gitmeye gerek yok.
Okula gitmeye ne gerek var?
Sağlık sistemi uzaktan. Şimdi ben size desem ki, ya Gökhan, şimdi kardeşim sana bir çip takacağız biz derinin altına. Bu çiple birlikte senin bütün sağlıkla ilgili problemlerini uzaktan izleyeceğiz. Aynı zamanda bu senin kimliğin olacak. Her şekilde kullanacaksın. Derdin ki bize hayır olmaz, ben vücuduma bir şey istemiyorum. Şimdi yakın zamanda şunu göreceğiz ki bu başladı. Çoktan başlanmıştı ama hızlandırmak lazımdı. Bu sistemle birlikte herkes sıraya girecek. Lütfen beni de çipleyin diye.
O çip sağlık verilerini kontrol edecek bir sistem.
Tabii.
Tansiyonun yükseldi, müdahale edecek belki. Ya da müdahale edecek ekibi gönderecek.
Sistem, bütün kimliğiniz var. Bütün kimliğiniz onun içinde.
Onunla para çekeceksiniz.
Tabii para çekeceksiniz. Yani yapmış olduğunuz artık tele, telefonun ya görselliğin dışında sizle ilgili nüfus kağıdımız dediğimiz, basit anlatmaya çalışayım.
Sinemaya gideceksiniz. Yani her şey onda.
Veyahut da sağlık karnesi dediğiniz, ehliyet dediğiniz, pasaport dediğiniz her şey o çipin içinde olacak. Şimdi insanlar bir türlü
Şimdi zaten biz çipli ehliyet, çipli pasaport, çipli kimlik taşıyoruz.
tabii
O çiplerin bizim yerimizi, zamanımızı belirlemediğini de bilmiyoruz.
buradaki tek faktör vücutunuzda değildi.
Şimdi vücuda girecek.
Şimdi vücuta geçecek. Bu niye lazım? Çünkü adam diyor ki ben dünyadaki kalabalığı kontrol etmek istiyorum. Sana insan gözüyle bakan bir yapı değil bu. Bir kalabalık diye bakıyor adam. Bu kalabalığı nasıl kontrol edeceğim? Bir gün diyor sizin bütün bilgileriniz varsa, şimdi daha ileriye söylüyorum. Nüfus azaltma projesi diye bahsetmiştik. Denver Havalimanı ve Guidestone'da yazıyordu. Ne yazıyordu? İnsan nüfusunun beş yüz milyonun altına düşür. Bir gün düşürülmek gerekirse o çipler onların ihtiyacı olacak. Şimdi bundan sonra değişen yalnızca bu değil. Devlet kalmayacak Gökhan. Ulus devletler diye bir devlet yapısı bundan sonra görmeyeceksiniz. Örnek verelim. Şimdi bir şey söylüyoruz da sağlamasını yapmadan anlatma şansımız olmasın. İşte Guidestone üzerinde de dünya nüfusunun beş yüz milyonun altında düşür diyor.
Evet.
Georgia'da, Amerika'da dev gibi bir anıt bu. Şimdi bakın. Devlet nasıl kalmaz? Devlet ne iş yapar? Bir, noter işi yapar. Şimdi Big Data dediğimiz işte sizin de benim de bir cüzdanım olsa hesap açsak. Biz bütün hesabı dijital ortam üzerinde birbirimize mal aldık, mal sattık. Paranı aldım, paranı verdin. Buradaki arkadaşlar da bu sistemi bir şekilde görse ve onaylasa.
Dijital üzerinde. Notere ihtiyaç var mı?
Elbette ki yok.
Gitti. Bak devam edelim. Devletin yaptığı işler. Sağlık hizmeti zaten bitti. Uzaktan başlayacak sağlık hizmetleri. Üçüncüsü pasaporta ihtiyacınız var. Devleti devlet yapan sınırlardır. Pa- sınırdan geçmek için de pasaporta ihtiyacınız var. Veya bir kimliğe. Diyor ki adam geçerken gözünüzü göstermeniz yeterli. Gözünüzü gösteriyorsunuz. Bütün seceriniz çıkıyor. Sizi ya alıyor ya almıyor. Konu da bitti. Yani devlet olabildiğince bu basit örneklerde gördüğün gibi bir şekilde yok ediliyor. Ve insanlık
Ya bu üst aklı oluşturanlar insan evladı değil mi?
yok.
Adem'le Havva'dan gelme değil mi bunlar?
Şimdi yok. Öyle bakmıyorlar. Şimdi bu tabii senin bir toplum içinde aydınlatıcı bir soru oldu bu. Şimdi sen referansını, elhamdülillah Müslümanız.
Aynen.
Re- referansımızı dinimizden alarak yapıyoruz. Birisi sorabilir izleyicilerden. Diyebilir ki ya hocam işte insan, insan insana kıyar mı?
Ya ömrü vefa eder mi? Ya da yani Yüce Rabbimize her vesileyle dua ediyoruz, avuç açıyoruz. Hani bu koronavirüs karşısında da koronavirüse karşı hangi dualar korur diye yayın yapanlar bile var. Bu noktada değilim. Yani bu üst aklı oluşturanlar da insan evladıysa diye düşünüyorum. Ya ömürleri vefa eder mi? Yüce Rabbim bu hain plana müsaade eder mi? Diye düşünerek sordum. Çok saf gönülle soruyorum bunu.
Şöyle bak. Şimdi çok kabaca söylüyorum.
Çok uzadı hocam.
İşte böyle sorduk Ertan Bey'de ama aslında şimdi anlatılanlara Caner Hocam bakıldığında bir komplo teorisi, evet, dünya nüfusu azaltılsın diye bu virüs ya yaratılmış, üretilmiş laboratuvarda ya da tamam yarasadan türemiş virüs ama birileri bunu fırsat bilmiş, kullanıyor, insanlara çip takacak. Ama yine Ertan Bey'e de sordum, önce burasından başlayacağım. Ya bunu yapabilecek kudrette olan Adem'le Havva'dan gelen bir insan evladı olabilir mi? İnsan insana bunu yapar mı gerçekten? Yani Yüce Rabbimiz bizi bunlara karşı korur diye iman etmiş insanlar olarak.
Şimdi insanlardan kötülük yapabilecek, kendi menfaatleri içinden yüz milyonları yok edebilecek insanlar vardır. E, mutlaka. Yani bu da ben itiraz, yani sonuçta hiçbir şeye katılmıyorum burada söylenen. Yani bana göre temelsiz, yani bunların temelsizliğini göstermek için bana bilmem kaç saat gerekir. Yani buradaki bütün iddiaların temelsizliğini göstermek için. Ama sonuçta benim hareket noktam hiçbir zaman için bu kötülüğü yapacak insan olamaz olmaz.
Hı hı.
İnsanların içinde bu kötülüğü yapabilecek tarzda insanlar bulunabilir kendi bazı menfaatleri için. Dünyadaki nüfusun aşağı inmesini de isteyenler olabilir. Fakat evvela bir şey iddia edebilmek için bunu yapanlar, dikkat ederseniz bunu bir yapanlar var. Yapanlar var ama onlar hiç ortada yok. Kim bu yapanlar?
Siz orada bir iki tane zengin ismi dünyadaki işte söyleyebilirsiniz. İşte Rothschild ailesi falan filan dersiniz ama yani gerçek anlamda sizin bir kere işaret edebildiğiniz, yapanlar dediğiniz kimselerin böyle bir şey yapmak çıkarına mı? Bir, ikincisi bunu yapabilecek güçleri var mı? Bunları sorgulamak lazım. Buradaki iddiaların hiçbirinde bunu yapacak gücün kim olduğu ve gerçekten bunu yapacak gücü olup olmadığı ve bunu yapmak için gerçekten motivasyonun olup olmadığı gibi bence temellenmesi gereken iddiaların hiçbiri temellenmiş değil. Söylediğim gibi bilim insanları, şu anda ben ciddi bilim insanlarına baktığımda işte Çin dediğim gibi on üç yıl önce bir bilim insanı bunun olabileceğini söylemiş. Virüsün kendisi üzerine inceleyenler de bunun insan imali olmadığını söylüyorlar. Yani burada ciddi bilim insanların bu şeyi varken tamamen bana göre bir hayali böyle hikayelerin peşine takılmanın ben hiçbir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Dijital dönüşüm tabii ki oluyor. Dijital dönüşüm dünyayı çok değiştirdi. Bütün sosyolojiyi değiştirdi. Yani bir programda dünyayı nasıl bu önce radyo, sonra televizyon, sonra internetin gelmesi, internetin içinde sosyal medyanın gelmesi, bu dünyadaki sosyolojik yapıyı nasıl değiştirdi? Böyle çok bana göre enteresan bir konu. Üzerinde gerçekten konuşmaya değer bir konu ve yani bu dijitaller ve sosyolojik yapıyı
Bu akşam koronayı konuşuyoruz ama bir akşam sözünü alayım o zaman.
tabii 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 ki tabii tabii.
İnternet değişimi ne yapıyor bize onu konuşalım.
O yani yani gerçekten bir e, sosyolojik analiz de gerektiren, bir felsefi açıdan bir şeyler söylemek de gerektiren bir konu. E, ama bunun bir koronavirüs üzerinden yapılacağını söylemeyin ben yani hiçbir ciddi şekilde bir temeli göremiyorum. Gerçekten dünya, evet dünyada birçok yerde big data dediğimiz internette birçoğumuzun ne yaptığı kayıtlı. Ne tip filmler seyrettiğimiz, nelerden hoşlandığımız, biz Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da dolanırken bizim zevk
Yani Google'da ne aradığımızı anında tespit edip bize türevi reklamlar gönderen bir yapay zeka var artık karşımızda.
tabii, tabii ki veriyor. Yani ve bunu işin doğrusu dünyadaki bu kadar istihbarat örgütü de olduğuna göre bunlar da hedeflerindeki bir kişi varsa, hakkında bir şey öğrenmek istiyorlarsa bu datalardan da faydalanırlar. Yani bu dataların şahsi özgürlükleri sınırlayabileceği, istihbarat örgütlerinin e, insanları takibinde kullanılabileceği zaten bir sır değil. Yani bu bir gerçek. Zaten Facebook'a biliyorsunuz davalar falan da açılıyor böyle kişisel bilgiler işte seçim kampanyalarında paylaştı, paylaşmadı şeklinde.
Hı hı.
Yani bu dünyada hem insan hakları meselesinde, özel hayatın müdahale edilmezliği meselesinde çok gündeme gelen bir konu, tartışması gerekli bir konu ama tamam yani böyle bir bir datalar var, birileri onu kullanıyor meselesini ama koronavirüs oraya itmek için geldi diye yani böyle bir aslı olan bir konu tamamen bana göre anlamsız bir şekilde buraya yüklemesini ben mana veremiyorum. Buradan tabii Ertan Bey'e selam söylüyorum. O da kendi fikirleri ama yani hiçbir fikrine katılmıyorum Ertan Bey'in ne yazık ki. Yani fikirler hepsi ve bir, sırf Ertan Bey'de değil piyasada ne yazık ki e, bol keseden sallayan ama salladıklarını hiçbir şekilde temellendiremeyen komplocularla doldu etraf.
Anladım. Şimdi kısa bir ara verebilir miyim?
Yani bunlara karşı da halkımızı dikkatli olmaya, ciddi bilim adamlarına daha çok kulak vermeye e, davet ediyorum.